Evet, değerli arkadaşlar, öncelikle hepinizin geçmiş 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Dün bildiğiniz gibi 17 gazeteci arkadaşımız da yaralandı. Ben her birine acil şifalar diliyorum. İçinde bulunduğumuz süreçte gerçekten sizin mesleğinizi icra edebilmek de gitgide zorlaşmış durumda. Onun için tabii birkaç cümlede 1 Mayıs'la ilgili olarak söylemek istiyorum. Biliyorsunuz 2013 yılında inşaat, 2014 yılında da inat nedeniyle Taksim'de 1 Mayıs'ın kutlanmasına izin verilmedi. Ve bu nedenle de dün Türkiye'de adeta savaş varmış gibi bir takım görüntüler yaşandı. Bu görüntüleri esefle kınıyoruz ve bu görüntülerle ilgili olarak özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Taksim'de kutlanılmasının istenilmesi buranın geleneksel dokusuyla ilintilidir. Taksim bir takım kutlamaların, anmaların, protestoların merkezi olmuştur bugüne kadar. O meydanın adı aynı zamanda Cumhuriyet Meydanı'dır. Meydanda insanlar bir araya gelir, bilgi alışverişinde bulunur, fikir alışverişinde bulunur, düşünce alışverişinde bulunur. İşte o nedenle de dünyanın her yerinde bu tip kutlamalar şehrin göbeğindeki meydanlarda yapılır, şehir dışında değil. Onun için bu kutlamanın şehir dışında yapılması gibi bir gerekçeyle Taksim'de yapılmasının engellenmiş olmasını asla ve asla kabul edilir bulmuyoruz. Ve bundan sonraki süreç içinde artık bu inadı hükümetin bırakması gerektiğini bir kez daha söylemek istiyoruz. Bana soruyorlar zaman zaman, sizce bir daha Taksim'de kutlama yapılabilecek mi diye. Bence mutlaka yapılacak. Nasıl havada uçan bütün kuşları sizin bir kafesin içine sokmanız mümkün değilse, orada kutlama yapmak isteyen ve özgürlüğüne düşkün olan insanları da öyle çelik barikatlar kurarak, çelik kapılar kurarak, dün Ankara Kızılay'da olduğu gibi ya da İstanbul'da polislerle kurulan barikatlarda olduğu gibi engelleyemezsiniz. Bir şekilde insanlar özgürlük taleplerini her yerde, her ortamda dile getirmek isterler. Bu da onların en doğal, en tabii haklarıdır. Onun için şunu bir kez daha bilmek lazım. Bu ülkede emekçiden, işçiden, memurdan, öğretmenden korkan bir iktidar vardır. Ama her korkan iktidar gibi bu iktidar da yok olmaya mahkum durumdadır.